Selamünaleyküm kıymetli takipçilerimiz, kanalımıza, mahallemize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Kaçtı Gülüz abla o
Ne ordunuz, ne yaptınız değerli arkadaşlarım, inşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin, dert verip derman aratmasın. Beni de soracak olursanız ta Antalya'dan benim takipçim gelmiş arkadaşlar.
Hacı bacı çay suyunu iç gel.
Beni izliyormuş sürekli Ali ablam bizim köylü.
Akrabam, akrabamız olur bacı.
Antalya'da oturuyor. Emine yengemin de küçük kardeşi hem ziyaret hem ticaret bana gelmiş. Ondan sonra arkadaşlar süt getirdim ben de ortaya süt içerken dedim şurada bir dedim video çekeyim dedim. Arkadaşlar sizler ne ordunuz ne yaptınız bayramlar da bitti gayrı. Bizim gibi kafası bozuklara her gün bayramda.
Hacı bacı sütünü al da öyle şey, sütünü al gel.
Lale abla hoş geldin.
Hoş bulduk İriyafet. Her,
İç sütünü. Gel Emine gel şuraya otur sandalyeye.
sizin gibilere her gün bayram olur mu?
Onun için çağırdın.
Hepimize bayram.
He, nasıl fenası oturmuyorum.
Gel şuraya otur gel.
Benim misafirlerimi niye çağırıp YouTube çekiyorsun?
Süt içiriyorum.
Sü- Sütü, YouTuber
Ben misafirlerin daha orada oturuyor. Neneninden otur sen orada. Süt içeceksin mi?
Kız nasıl Uğur'a be, Uğur kardeşine benziyor.
Süt içeceksin mi süt süt?
He.
iş mi?
O yanına vereyim sana.
Kız aynı Uğur kız. He.
Gel gel sen de gel şöyle bir yanıma.
Ona mı benziyor?
He, Uğur'a benzer. Baksana Uğur'un geçliği aynı.
Emine koca su bardağını niye getirdin ben inek mi sağıyorum?
Getir bir tabağı.
Bal da dökeyim mi?
İmine bacıya ver onu.
Bardağı al.
İmine...
Yo yo.
Bal dökmeyeyim mi? İyi bal.
Az yok.
Sanki inek sağıyorum da koca kupayı getirdin benim buraya. Pakada ne kadar süt var?
Küçük, küçük bardağa utanıyorum millete kola doldurmaya. Aynen esas da öyle diyorum.
Laf edenleri.
Abu. Anlat bakalım Lale abla Antalya'da havalar nasıl?
Yanıyor.
Sıcak mı?
Oo.
Ee, nasıl ya?
Aa, vallahi iyi yapmışsın ha.
Lan ne tuktu tellağını koydu diye alan avrat yazdı.
Bura çok serin de.
Burası serin ne?
Tatilimiz az.
Bir bizim ekmeğe itmiyorsun. Bir ekmeğe itsen seni bir yakalasak da.
Yurdun hamuru da itmedik mi? Hani ortada hamur?
Çığırdın da gelmedik mi diye.
He.
Ama nelecikler evde oturur, halayıklar ayağına getirip fırın yoğuruyor.
Vallahi.
Yarın ekmek gidelim dedi de itmedik mi?
Vallahi.
Aman git al görünmesin git herifimiz neydir.
Lan bizim oğlanlar herifi bildi hala.
Vallahi. Hani senin bardağın nerede? İçme onu.
Sen içtin mi?
Bir diğer çek vallahi. Şunu, şu mu? Aman bir.
Sütü, sütü
Bir diğer içti ya.
Yani iriyafet ikram ediyor Fatma yenge içilmez mi?
Fadime'den mi getirdin?
Ee,
Süt evde dolu vallahi. Tuluk kuracağım neredeyse. İş arkadaşlarım her gün bir patlak süt salıyor. Ben de pişirip pişirip içiyorum.
bayramdan böyle beş patlak süt geldi.
On patlak süt geldi. İş dost. Allah razı olsun. Allah ineklerinin üstüne durutsun.
Maşallah.
Al çek komşum.
Ayağının üstüne durursun ne?
Arım yoğun bir sensin iç.
Vallahi sen de sağ ol. Allah razı olsun.
İnek sayenler bile göstermiyor sana gördün mü?
Allah ölmüşlerin ağzında bulunsun. Sen
Vallahi.
Afiyet olsun.
bol bonkörsün İriyafet. Allah razı olsun.
Onu evde dedi Ali ablam.
Bu kimin senin içi sana koymacık da?
Pilavını De baban bardağı getir oradan. Tasın içinde.
Sana koymuyor içersen süt.
Şu şeyi getir abi.
İ- İriyameye koy bir de.
Orada.
Kız koyma süt.
İçtim. Kız aynı kola içtim.
İyi sen içme o zaman.
Emine yenge de kola içtim.
Bal dökeyim azıcık getir. Bu şekere dokanmaz iyi baldan bu.
Yok lan.
Sen ne bileceksin bunun tadını tuzu- tuzunu?
Her, herhalde sen de bal kimse de
Biz ne bilelim?
Biz görmedik bunu da.
olacak.
Bilmediğimiz bir şeyleri,
Ha çek bir kendine gel bir şöyle komşum.
Sen kaliteli şeyi İrafet'ten sor.
Ha.
Emine yenge bilmediğimiz bir şeyleri gösteriyor işte.
Aynen.
İş valla.
Ben daha hiç görmedim, yeni görüyorum ben.
İş komşum iç valla.
Suyu kestirdi getirdi biri.
Ne öğreteceksin ki kapatıverdim bunları.
Amanın.
İç iç.
Dün suladım ben de yanmış çayır çayır.
Kunde sulayacağınız mı Kadir çaylarımı sanki suladığınız ha bunlar mı? İki karık biber.
Oralar daha kolay sulunuyor.
Bahçelerde hıyar boyu boyuma uyar.
Onda akşam yine sulanır iyi ya bacı. Akşam yine sulanır.
Hıyarlarınız neyin eşya ya öyle?
Ne öğrenelim diye.
Kaderlenmiş.
Git o biberleri çayır yok.
Seninkini yedik yarın.
Benim de kurudu gayrı.
Şu bardağı getir Mevlütcan oradan.
Seninki ondan çıkar, seninkini yedik.
Erşingil geldiğinde yiyorlardı
Tasın içinde.
Sen kurutman yine
salatalıkları.
Getir al da şu andan olan.
getirmişler yiyin yiyin diye.
Telefon açtılar da
Yiyin vallahi vallahi yiyin benim.
Al değil ya.
kurumuş kopardım. Yarın
Emine yenge
Çuvaldırıyor.
götürürüm.
Getir.
domatesin biberim çıksın yiyelim az kaldı çıkacak.
Tamam.
Ziraat benimkiler bunların gibi büyümüyor kara. Bir.
Gel sarı lan.
O da çıkmıyor. Ne yapsan elleme çocuğa ya. Dursun orada.
Benim oğlan da büyümüş İrafet maşallah.
Everecek kaynıyor. Oranın pambıklar çıkacak yavaş yavaş.
Ee, küflüleri bir dök.
Gidi dağların çiçeğe tek dalın bir ayvası.
Para hazır bilezik. Canın almasın çatlak.
Maşallah Allah.
Ne?
Ama bir vurduğunda ne görürsem senin
Yaşında.
Diyorum ben onu apo.
aklın.
Niye diyorum yedi dağ çiçeğe de tek dalın bir ayvası.
Bari.
Akciğerimin hava pompası da karaciğerimin kan bağı diyor olur mu?
Doğru mu kız onun kulağına bakma diyor ben.
Diyorum diyorum
Hiç dedin ya ne?
Öyle davurduna bakma.
ben. Diyorsam öyle halası da bir kabak gibi nasıl aldı kalktı diyor olur mu?
Hiç bizi şöyle sevdin mi?
Diyorsa değil, küçükken diyor.
İyi büyümüş maşallah.
Abo. He?
Daha 16 yaşında.
İyi büyümüş maşallah. Allah iyileriyle karşılasın.
Amin helal süt emmiş insan evladına çattırsın.
Daha 16'ya ingirdi, 16'da ya ingirdi.
He.
Yukarıda yukarıda çay bardağı yok.
Kalkıyor elimize geçer ona girdi.
Koyayım da çay içeyim yukarıda.
İmine alan lan onlar.
Şurada şurada da pasta tabağı.
Lan imine, imine alan şunu.
Pasta koyayım yiyeyim.
Bu koylan ya bu tabağını bir.
Olsun. Ne olayım Emine yengeminse.
Baban yıkadı.
Ben onda süt içiriyorum. Sütün kilavı kaç lira? Değil mi Emine yenge?
Kaç lira verdin süte?
Ha?
Allah razı olsun işe götürdüğüm ablalarım salıyor kunde bir inek sağayanlar.
Biliyorum.
İşkembeyi de yıkatmadın bana kendin yıkadın. Emine yenge.
Elli kapı gezdim o gün.
Sen evde mi duruyorsun da?
Ee, benim işkembeyi de temizleyeceğiz şurada böyle çekeceğiz.
Vallahi ben yıkayacaktım o gün. Bitirdiniz mi işleri gayrı bitti mi?
Gitti şeyde Hüseyin orada bitti.
Onu da
Sucuk
Çocuk
bir oraya gidiyor,
yoğurma,
yanı ıcık iyi
bir oraya gidiyor.
Bitti.
kıyma işi de bitti.
olmuş yani.
Bitti. Ne iyi olmamış?
Çocuk yanmış çocuk ha diyorsun iyi. Çay dökülmüş.
Çocuk yandı moralimiz bozuldu da Allah'tan çok derin değil yani.
İyi ki ısınmış yazdı.
Hemen haceli su sepmiş, soğuk su sepmiş çocuğa.
Vay iyi bana.
Nazara geldiniz nazara.
Geldi tabii.
Göz ya çocuğa.
Hepiniz orada biriktiniz sucuk yoğuruyorsunuz, kıyma çekiyorsunuz.
Vallahi becerikli de Hacı Ali'nin oğlanların
Ne yapalım? Orada kardeşimizi
Vallahi.
daireleri var, evleri var diye laf
mağdur mu edelim?
Yardım edeceğim.
ediyorlar.
Yalnız başına.
Şöyle, şöyle bacılarımız da yok vallahi sağımız solumuz
Kaç kişiden duyuyorum.
Yabancı biriyle evli kimsesi yok karısının.
dolduran. Maşallah aşıralamda iyi iyi çocukları olmuş birbirlerine sahip.
Cemile bacım doğurmuş iyiceniz, Aşıra bacım doğurmuş iyiceniz, güzel güzel.
Sen de iyisin. Bak anan dizinin dibinde öyle süt içiriyor.
Çakıl dikeni ne olacağını bilemem onun ıcık sonra.
Bak hele babalarınız güzel de ondan güzel olmuşsunuz İmmiye bacı.
İyi fadıme yenge, açık sonra başlar.
Vallahi.
Az önce diyor, bu
Ya
Icık sonra başlar.
demek.
Hacı emmim ikişer ikişer almış kendi güzel ondan avratları.
neyse bana iyi tarafı gördüm ben. Kötü tarafı da sen biliyorsun.
Sana ıcık sonra iyi, ıcık sonra başlar.
Ee,
Ne oldun çocuklar neyi ne yapıyor? İyiler mi?
İyiler çok şükür nebim elhamdülillah iyiler. Kız bu benim yanımdaydı Antalya'da o saldık Urfa'ya.
İyi iyi. Torun neydi oldu?
Oldu çok şükür.
Aman gelin oldu mu kızın?
İyi maşallah. Allah analı babalı büyütsün.
İyi maşallah
Oldu oldu.
Buradan Ayşe Melih'e
maşallah.
İki tane kızı var.
bir gün.
Allah esirgesin abam.
Oğlan da Eskişehir'de, biri de burada yanımda o gün gördün ya kasaptaydı.
He gördüm.
Ee, olsun olsun.
Kasapta su şey sarımsak soyuyorlar.
Ayşe'ne bacım ayrı herhalde.
Onlar aynı, onlar Gülizar'la onlar kaynanası ayrı.
İyi iyi olsun.
Olsun ne olacak?
Olsun. Kurban oldum Allah zarar ziyan vermesin.
Amin, amin.
Cümlemize.
Ne olacak? Ekmekler bu sene herhalde izin az mı? Ekmeklere kalmıyor.
Az az oğlan çalışacak da bu sene onun için gideceğim küçük oğlan.
Ekmeğe havayı taktı.
Bulgur kaynatmıyorum.
Baban öyle demiş
He, hiçbir şey yapmayacağım.
Aman gidip satın
he.
Azıcık pazara gideceğim.
alıyor ekmeği.
Ama öyle demiş.
Hemen gidiyorum.
He.
Emoğlu dünyada sen
He, ne oturuyor?
Oğlan sanayide çalışıyor.
sağ mıydın demiş.
Ya yağda içinde geliyor.
Ağan sekaret yataranı yoklamaya varmış.
Öyle batardı.
Antalya'da sıcak. Basma için değil de bir de şey çocuk
Görmeyi gör, görmeden görmeden.
Emoğlu demiş
Şu sandalyeye mi
yiyecek, yuyunacak.
dünyada sen bunu sağ.
oturacak mısın sen?
Oğlan çocuğu yazık.
Yine lan ben gidiyorum ben be.
Sonra beş dakikalığına. Lan bir şey diyeceğim bu konuşma lan. Görüneceğim bu otur. Avradın biri sordu bu oğul.
Ne yapacağımız?
Eskişehir'de.
Takipçimiz sordu otur da görün.
Ne yapacağımız?
Sonra bu görün de o konuşmanın sonra otur.
Ses otur tamam ses otur.
Çek sandalyeyi otur görün.
Otur sandalyeye de otur.
Tamam götürme.
Görmüşlerin ağzında bulunsun.
Bir video
Lan
Rafet. Yok
doldurayım getir.
Eskişehir'den aradılar
yok sağ ol.
İç
İçen lan yeter.
vallahi.
İç lan.
lale iç bir diye iç iç.
Vallahi seni sordular bana şeyde evinde.
Yaprak çocuğu diyelim lale ben inek sağıyorum evde iç.
Fadime'nin evinde. Amcanızı dedi.
İnek sağayanlar getiriyor Allah razı olsun.
Amcayı bir göster dedi kendiniz görünmem dedi.
Biri işçikte biri bişçikte.
Demedim ama ya dört deve aldık deve bu diyor. Yok buralarda diyor.
Amca evde dedim.
Al.
Biraz biraz aşağı evde.
Balda damladın mı cık?
Yok. Sağ ol.
Damladın da bir iç al getir.
Ses.
Ballı süt iyi olur.
Hadi bakalım bu da ballı içelim.
Anladın mı?
Deminki de öyle içtim.
Antalya'ya ne varırsan komşularına bazı bazı da sen ikram et.
Nereden bulalım? Sütün kilosu 25 lira.
Bizden alalım değil.
Poşete koyuyorlar ya sizin oralarda da. İstanbul.
Koyarlar.
İstanbul'a vardıydım biz.
Orayı çekiyor mu da şu orayı amcayı?
İstanbul'a vardıydım bizim bacı. Sepet salladı. İni olacak bacım? Poşet, poşetine süt geldi ağzında bağlayıp da çekti yukarı ne olacağım? Poşetine süt alıyorlar. Tatlağıyla burada ara- alacak diyorlar ya.
Şişeyi nerede bulsunlar
Anamız iyi
Yani.
sütçüler?
biniyor kız hayır ya.
Eyvallah. Değerli takipçilerim babamı soruyordunuz. Onu da çıkardık bugün.
E şu oturan oldu.
He oturan o.
Yani ben namaz kılmadık, namazımı kıldık güzel.
Tavura gitti o da. Nereye gidiyorsun yenge?
Oğlan gitmiş herhalde.
Namaz kılmadık.
Namaz mı?
He.
Kendini kırmadık annem kıldı biz kaldık.
Kalkılmadın mı?
Kılmadık.
Kalk.
Nenen sana el öpmeye mi geldi?
He, elimizi
Sen ne yapıyorsun
Ya
Emine'nin
ne diyorsun?
Lalegili getirmiş.
eline geldi.
Vallahi nasıl olalım lale işte ileri gidiyor, girip çıkıyor.
Lalegili getirmiş lan ya. Beraber gelmiş.
Antalya'ya gittim de geçen sene öleceğim sıcakta düğüne. Git ben gitmem Antalya. Asfaltın sıcağı hep adamın yüzünü yakıyor alamaçlar.
Aman lale nasıl duruyorsun dese öyle sıcakta.
Aman aman gidele git sıcak.
Mecbur ne yapacaksın?
İyi.
Başka çare yok de.
Ümitsizsin ha.
Sen nereye gittin de?
Ekmek kapısı.
Tabi.
Kepeze.
Tabi.
He.
Nasıl sıcak. Öleceğim Antalya'da valla.
Biz de oradayız da.
Klimanın karşısına oturuyorlar. Bir de düğmeye basıyorlar. Serinleteceğimiş. Şuran serinliyor, sırtını yoruyor ya.
Yani öyle.
İnşallah hiç çek bir serinlik illerde sütlerimizi içelim, işlerimize bakalım.
İçtik vallahi. Ne yapacağız Antalya'ya?
Ne yapacağım ben koyun Antalya'sın neyi?
Ben
Gitmem ben bir yere, ben burada dururum hadi yengemle.
Diğer mi komşu?
Tabii.
Zaten çağıran yok Antalya'ya seni.
Ben zaten gitmem. Seni de çağıran yok. Sen çağırıyorlar mı?
Sevim çağırıyor da gitmiyor Karan ninenin.
Ben, ben sıcak diye gidemem, yaşayamam orada.
Ben de yaşayamam. Ben ne olacağım Ümine yenge?
Oğuz, Oğuz'un düğününe giderim, Ayşe Meleğe giderim, Sefercan'a giderim.
Hah.
Sıcak da olsa mecbur giderik.
Tabi onlar yiyenlerin lalle çocukları düğün derken çağıracak yaprak sarması yinecek.
Gider gelirim yiyenlerime giderim neyi? Bacı yiyenlerim için giderim de.
He.
Buyur gel her zaman kapım açık. İşin düştüğünde, yolun düştüğünde gel.
Sağ ol Allah razı olsun akraba.
İlla düğün bayram bekleme.
İlla onun için değil de değil.
Ee canım, o düğün anında anne baba telaşlı oluyor. Misafiriyle ilgilenemiyor ki zaten yani şey
İyi. İyi.
Haberim bile
oluyor. He.
Şey,
olmuyordu.
Kaç sene oldu Lale abla sen
düğün salonuna
Çok oldu
Antalya'ya?
30.
gideli.
gidiyorsun, hacı bir sevmişsin
30 sene mi?
He.
Ne ya?
diyorlar. Ama Gülizar oraya varınca
Tam 30 sene oldu. 94'te evlendim ben.
Aşağıdan mı gelin oldun sen?
He?
Tabii canım nereden evleneceğim oraya?
İçin sızılıyor.
Yo oradan mı annen o iki odası vardı ya oradan
İyice şey olmayınca
He he oradan
mı gelin oldun?
gitmiyor da.
geldim.
Tabi oradan
Gülizar ablanın gelin oldun.
Mini asker olmayınca mesela ama mecbur gidiyor.
Aynı. Yok onun da aşağı. He Behzat amcam gelini.
Hasibe'nin düğünü var, davetiye geldi.
He, onun gelini.
Levent'e.
Düşünüyorum.
En küçük.
O da
Gülizar abla sana kaç sene oldu ya gideli Antalya'ya?
He.
23.
He ondan geldik işte bayramda şimdi kurbanı kestik.
Sana. Nevinden aynı iyi düğünleriniz.
Aynı aynı.
He.
2001.
Pazar günde gidecek Allah nasip ederse.
Aranız çok yok. Biz orada sen kınaya vardık senin oraya ondan sonra Nevin'in düğününe gittik.
Aynen.
Namazını mı kılacaksın sen?
Nevin'inki az Nevin'inki az sonra oldu.
İyi haydi kıl Allah kıl.
Fadime yenge iyi bilir beni. Ben burada çok kaldım burada.
Ben de bilirim ha buradaydım ha.
Nerede?
Nuriye.
Nuriye Mamgil'de.
Nuriye nenemin evinde dururdular.
Ne günlerimiz geçti lalle.
Aklı karalıydı.
He, Fadime yenge iyi bilir.
Ben de buradaydım ha.
Bana beni buna sorsan.
Filtede yediniz mi?
Nuriye nenemin iş.
Filte çal.
15 yaşında, 10 yaşında başladım.
Filte çaldı mı Muriye da?
Lale burada yatardın ha?
Çalardı. İşte diyorum 15-17 yaşındayken hep burada yatardım ben gelin olana kadar.
He, ben buradaydım o. Benden ben ben ondan evvel geldim. Ben bilirim.
İyi gitmişsin.
Ee, burada dururdu Nuriye.
Bu mahallenin kızı gibi bir şeydim. Sen o zaman küçüğüydün.
Melek ne
Sen yoktun.
Dünyadan haberin yoktu.
Sen piyasada yoktun der.
Dünyadan haberin yoktu diyorum ya.
Aşırala niye gittin oraya? Bardağında süt yok mu?
İçtim içtim sağ ol.
İçtin mi?
Geçmişlerin ağzında bulun.
İyi aşırala aman diyeyim iç.
İçtim içtim.
Vallahi bir
Fadime yengenin bir kayınbabası vardı. Onu da bilirdim ben Osman emmiyi.
Osman emme.
dedeye.
Sağ ol
Ee,
Apo, Lale abla sen de bayağı varmışsın.
Riyafet.
Ne ya 50 yaşındayım.
330 yaşında.
Apo, 3-30 yaşında mısın neysin sen?
Üçüncüye geçtik.
yaklaştıktı.
Ben Hüseyin'le yaşadım kardeşimle.
He. İşte.
Sen küçüksün daha abi.
Daha sen küçüksün.
Aynı gittik askere.
Sen daha ben gelin olduğumda dünyadan haberin yok.
Sağ ol Riyafet. Geçmişlerin canına diyesin.
Baban içe sevir.
İçmem.
Girdim ona işte. Pa bir patlak daha geliyor akşama iç Fadime yenge.
Tamam onu da yarın içelim. Hep bugün mü içelim?
Bir günden bitirelim de.
He.
Al bir diye iç.
Yo yo içmem.
Lale getir doldurayım üstünü.
Yo vallahi ben de kola içtim ben de.
Lale şunun üstünü doldurayım getir. Getir Lale şunun üstünü doldurayım getir iç ya. Yetim malımı sanki al. İç.
İriyamiye koyaydım şundan.
İramiye sulu.
Sağ ol.
Kola içtim Hüday'ın Emine yengenin orada.
Ondan mı içmiyor?
Ee, kola içtim daha içtim.
Ee, Diyalize.
Gördü ya lele. Kola içtim.
He içti bir bari.
Yarın da gideceğim şişerim
Öyle arkadaşlar. Bizler de vallahi buralarda videolara çekmeye devam ediyor mahallemizde.
Ne bileyim lalem, iş göremiyorum.
Toka gözlüm kilitli taşı se döşedi halıyı seriyor taş bunlar halılarına oturuyor.
La, lalem iş göremiyorum. Üzülüyorum kendi
Buna
Ne iş göreceğim
kendime.
şükür ya ben de ne iş göreceğim de
de sen?
Sinirleniyorum.
yani.
Zoruma gidiyor. Evim barkım kaldı. Temizlik yapamıyorum.
O yemine yazdık. Ha, kanlı bunundan.
Evvel nereye halesledin de hinci nereye halesleyeceğim?
Abo evvel halılarımı kilimlerimi yıkıyordum.
Tamam ne olacak? Süpürdüğün ha, Urgiya'nın hacının dediği bir zemin katlayan mı süpüreceğim?
Döşeğini Abo döşeğe çıkarırdım dama alaşa sonra hele bir yumunu yıkıyordum.
Aman! O doymuş, bu da buymuş, boş bir.
Çırp yumunu çırpıyordum. Kar gibi takıyordum.
He. He.
Miram annem de diyordu ki şu ayda döşek çırpıp şu sıcaktan hiçbir canın acımam dedi bana.
Koptu uçkurun bağa geçti güzelliğin çağı onlar bitti o işler yürü ne yapacaksın gayrı İlal abla.
Ya bana öyle derdi Miram annem. Seninle anam nasıl ağlatsın dedi.
Öyle deme İlya annen çok çalıştı. Burada öyle şey de, sır giderken bok toplardı.
Ha. Koy, koyun günlüklerinde anam
Biliyorum.
Ha, neler çekti.
ağladı benim. Ha. Yarı günüm aç.
Ta şeye kadar toplardı.
Yarı günüm aç, yarı günüm tok.
Yani aşağı bay ben toplardım, yukarı bay bu toplardı.
Ha birini buna birini bulamadım. Ya.
Yukarıya gidiyorsa sığır bu peşine düşerdi, aşağı gidiyorsa ben koca kopluyor.
Kopumun andı.
Sen de topladın mı?
He, toplamaz olur muyum?
Öyle öyleydi. Niye ya? Ne ordular ya?
Hele Antalya'ya nasıl gittin ya topladın da?
Gelin gitti.
Antalya seni kim götürdü?
Ha.
Antalya emmim götürdü beni, amcam.
Aldı gitti oğluna. Düğün etti götürdü gitti.
Kaç sene oldu emmin öleli?
Çok oldu Besat da iyi adamıydı.
On sene olacak Ekim'de.
Nuriye gelirdi be.
Beyzat emmi abo.
Lale hinci bok toplayan ana.
Şimdi hazırız kesmiyorlar.
Yok kız. Öyle hiç yok eskiden vardı
Kesmeyin de.
Kerpiç kesen kimde?
Gülizar.
He işte diyorum hazır
He.
Sütçü geliyor,
daha mesela
Gülizar ince
dökülüyor.
karpuz diyor, hiç götüren yok.
aşağının hiç tadı yok.
Evvel kun işkembe
Götüren
Geçen
E ben ben gittim bitti orası.
yıkarken Emin ablan ne dedi biliyor musun?
Abo o tünel bir seyircisi gelmiş Hatice'ye.
O dedi
Hani indi
He.
Hidayet Emin'in.
sığır hani da bok toplayacak.
Onu evine götürdüm, ilettim. Arada cin gibi ne ses var, ne soluk
Sığır da bitti, her iş bitti.
Merdivenle düşerdik elimize de bir su alırdık.
var, ne gürültü var. Canlı kulluk Allah, şu Gülizar.
Ta, ta koca köprüye kadar. O zaman camız da
Herkes ev yapan
Bu
vardı.
taşındı. Kimse kalmadı ki.
aşoba niye böyle olmuş kimse yok
Ev, öyle bir şey
Kimse kalmadı.
gireyim Hatice anne.
ne diyeyim öyle dünya
Aynen.
Kola getirmek, tatlı getirmek önümüze seyirciyle bana.
kalmadı. Şimdi de insanların bir kılığı.
Aynen. Şimdi hiçbir şeyin anlamı
İnsanların içinde nasıl olacak
Öldüm ben.
kılığı yok.
da?
Ama
Her şey çok.
Bakıp bak şura gelemiyor.
nasıl etti, nasıl?
İşte her şey çok. Bu sefer de şeyin kıymeti yok.
Da ne öğreteceğim? O aşobanın tadı yok dedi. Bir ben kaldım burada hep gittiler yavrum dedi.
Eski taşlar yok lale, o zaman
Kim olacak aşağıda?
Kimse yok dedi.
burayı iyiydi gelirdin, bir evli gibiydik görmen giderdik,
Neydi, nasılydı?
He, ben sizin evden hiç gitmeden gider
tadıcık orada orada.
Nuriye'nin bize
çıkardım.
Otur yanına
He.
öğlemek yapardı Gülizar.
çıkarsın.
iyi.
He.
Şimdi öyle hani ya.
Nasıl yapardı, nasıl, nasıl?
Bayramım.
Neredeydin inceye kadar? Hele görünmüyordun. Ömrün çok olsun Allah her bayramlara kavuştursun.
Ha.
Ben de hele bulamadım ha.
Tam vallahi inayet.
Öğlenleyin baktın yoktu neredeydin?
Bayramcı gelmenin de tavuğunu buldun vallahi.
Anca tabi canım. Anca denk getirdim de kız. İsmail'e gireceğim evde yoğurdunuz öğlenleyin.
Vallahi tam da iyi gördünüz mü ne böyle konuşuyor.
Nerede öğlenleyin yok muydu?
Gel gel şöyle de kapatma önünü.
Hayatı Arkan çıkar.
Çıksın kız.
Şöyle dur kız.
Çıkar da çıksın.
İne tabi. Şöyle iyi yön tarafın çıksın da
Ha.
O anda da geçenince.
görsünler.
Çıkmasın canım. Önemli değil olsun.
Ben öğlenleyin baktım da yoğurdun evde.
O kuvada neye götürdün?
Evim kayısı mı çöp mü? Baktım yoğurdunuz. Cennete gittim seni aradım göremedim.
Bayram bayrak olsun.
Nereye elini öp gördün mü be?
Yengeciğim. Dün vardı mı yoğurt o.
Öpeceklerim aşağı
Ha.
Dün vardı mı yoğurt evde.
bacısını. Ben baktım da öğlenden yoktu. İsmail'e gideceğim yokmuş. Kimse yok. Hiç canlı koydu.
Gayrı ben de sonra sonraya doğru İmine gelince İmine'yle uğrayayım.
Nereye gidiyorsun? Süt koymayacaksın ya ondeleli. Süt içen mi süt?
İmine gel geliyormuş da. Dur da şüpheli bir gidiyor. Öpsün de öyle.
Gel.
Muhtarın hanımı. Gördün mü be?
Vallahi.
Unutur mu mahalleyi? Nihayet unuttu
Gördüm
Niye
diyordum.
Gülizar.
unutsun kız? Unutmaz, niye unutsun?
İki üç gündür uğramı uğra bura.
He.
Neredeydi yoğurdu?
Koya gitmiş bu iki günde etine, iki günde etine uğraştı herhalde geleme.
Gayrı zamanı geldi çıkacak usul usul.
Mevlütcan gel bakayım buraya.
Riyafet. İşini gördü çıktı.
Kaynım senin de.
Senin de bayram mübarek olsun.
İki gündür boş değildi.
Neredeydin de sen kaç gündür yoğurdun?
Koydan geliyorum diyor hala.
Yattın mı koyda?
Oğlan, bu gitmiş sabahına.
Boğaza bak gittin.
Dün de etine uğraştı.
Kızılkaya'ya.
Evvel günde işte bayram mevzusu.
İyi valla.
Ne olsun lan?
Yaşıyorsun emmimi aldın da sallanıyorsun valla.
Olsun o. Çok mu görüyorsun şu kadar günü?
Ne ya amcamla yaşıyorsun.
Varsın yaşa.
Koy onu da gel oğlum be.
Yani yaşasın varsın diye.
Biliyorsun uğrayacağımı senin.
Yaşasın, herkes yaşasın.
Vallahi kimseye bir zarar yok.
Yo şuna.
Kimse kimsenin ne çektiğini bilmez.
Koy onu.
Herkes bir gün güneş görüyorsa sefasını sürsün.
Bekle. Onun inkar saysın.
Aman bu on sabahından kalktın mı Gülü Hilal abla şükür diyeceğim.
Sağlıklı mısın? Senden iyi kimse yok.
Aynen
Ha.
He.
öyle.
Yani onun için
Ses
Antalya'da yaşamasan ille de istesen villada yaşa sağlığın.
Allah herkese iyilik versin. Ya Antalya gidince sanki senin ka- şeyini mi değiştiriyor hayatını?
Bu ayağımı da
Orada da
Ama
fıydı gitti.
mücadele devam ediyor.
Aynı orada da Bura abi.
Buradan oraya gidiyor. Yeme içme şu oraya gitti mi her yerde gidiyor.
aynen öyle. Yeme içme seniyle nereye giderse gider.
Mehmet yine parça dükkanda mı çalışıyor?
Sağ mı diyor ne
Ha, evet orada çalışıyor dükkanda.
Ben rahmetli amcanın oraya vardıydım ben.
O dükkan zaten bizim kendimizin.
Biliyorum kendi dükkanımız ya.
He o- orada çalışıyor.
O ölen amcanın oğlu vardı. Ondan da dükkandaydı.
İnişteyi gördüydüm buraya bir geldiydi o değil mi? Azıcık kilolu olan.
Doğru he.
He gördüydüm.
Ee, ben de bilirim ya kocası geldi ya.
He kaynımla işte o ikisi çalışıyordu.
Ve
O rahmetli oldu.
Kaç tane kay- kaynın var enişteyle seninki?
Üç, üç oğlan bir kızıydı. İki oğlan öldü. Benim bir benim eşim kaldı.
amcam buraya geldi mi batcan közlemesini severdi.
Hana nenenin çocukları lan.
Aynen.
Tabi havanın ne gelir ya beslemeyin.
Acı biber, bunu soğanı doğru
Ben bilmem ben sana mi bilirim de kaynanasını bilmem.
Karısı gelirdi ya onun diyor.
doğru çok patlıcan pişirdim bahçelerde orada gömdüm.
Patlıcan salatasını severdi.
He, iyiydi. Kız avur avur konuşur emmin iyi.
He.
Ne?
Abdullah Emin'le onu bilim de Haceli dayı.
Eski toprak olunca onlarla şey yapıyorlar.
Haceli dayı pek şey ben utanırdık ona konuşmazdık da. Çay at dedi.
Maşallah o gün iyi çalıştınız kardeşine kıyma çektirmeye vardım da gördüm.
Ne olsun ne lan çalınma.
Kardeş Riyafet kardeş bir bulunmaz bir diyor.
Sucuk yaptıracağım ama sonra yaptıracağım. Bitti mi topladın mı makineleri?
Makine kalkar yıkar kaldırır gayrı yaptıracaksan yaptır. Sonra çocuğa eziyet olur inşaata gidecek o.
Gayrı olmaz kıyma yaptırın. Aman kalsın.
Ne bileyim daha duruyorum.
Makine yıkamak ne zor oluyor yani yağlı oluyor ya temizlemek.
Birleştirecek iyi.
He, yıkayacaksın ki şey olmasın yani.
Parıl parıl koyacak
Bitti mi yıkıyor zaten 12'de
Gitti mi
Bir tane şey.
1'de.
kaynanası burada mı?
Burada burada.
Ayak yıkıyordu o gün beni YouTube'a çekti de hava karardıydı çekemedim.
Ya çekeydim be ayak.
He iniyen ayaklarını yıkıyordu bizim dedi burada onlar yüzmezmiş ya.
Ütüyor onlar he ya.
Ütüyorlar ne iniyen ayaklarını?
Biz de üterek.
Yüzüyorlar ya şöyle ayağını.
Biz yüzmezdik üterek.
Yüzü tatlı olur iyi.
Oyun ayağını üterik de iniye yüzerdik bilmiyorum onlar ütüyor.
İniye yüzüyorlar.
Onu tüyücü gider üttüm iyi olur ya.
Öyle içtin mi?
Ellerine sağlık Riyafet. Ölmüşlerin ağzında bulun.
İminenge yıkasın bunları. Büyük bardaklar onun.
He.
Kup gibi iyi.
Afiyet olsun. Vallahi azıcık var ha.
Yo yo sağ ol Allah razı olsun.
Ondan da gidelim.
Allah getirenden de senden de razı olsun.
Neyle gideceğiniz Ali Gülizar?
Afiyet bal şeker
Bak bize de nasip etsin.
Aa, kim?
olsun.
He.
Oğlan sürer iyi.
Kim sürüyor totoyu?
Herkesin geçmiş yanı canına diye.
He.
Oğlu sürüyor Gülizar.
Abi çayımızı içmediniz ya.
Ha.
Bir de çay demleseydik iyi.
Süt içtiler ya.
E süt içtik da daha bir de çay mı
Sütün üstüne çay içmez
He içilmez.
içelim?
Gülizar ablam.
Daha
Yani.
Olsun.
şifalısını ikram etmeye.
En güzel
Vallahi daha iyi süt organik.
Daha iyi. He.
en güzelini içtik bak ne
Nasıl
Eyvallah.
Çay zaten
mi?
İyi Gülizar'ım
orada he şey yedi. Çok
Ha.
Kıyafet kimden
içtik orada Cemal.
görmeden seni de gördüm bu sefer.
kime nasıl?
Ye.
Vallahi bak ta nereden nereye
Kız
Nereden
nasıl.
Gülizar.
davet etsen geliniz ama nasip oldu mu
Allah hayırlı uzun ömür versin inşallah.
Sağ ol anne.
gelinir. Allah razı olsun.
Değil mi?
11 senedir gidiyorum işte.
Kimden kime nasıl?
Yarın gideceğim saat altı.
Hmm.
Lale'yle de çıktık. O da şey kalsın
Allah'ım şifa versin.
İnşallah.
He o da bir hatıra kalsın.
hatıra.
Bir de beni görsünler.
Arkadaşlar gördünüz mü Lale ablam ta Antalya'dan
He.
Vallahi.
geldi. Antalya'dan çıktık yola. Demirci koyda verdik mola. Mola veriyor işte sütünün, sohbetinin, muhabbetinin değerli takipçilerimiz. Bugünlük de böyle olsun.
Komşularımın andı.
Zaten Fadime Yenge'yi de gösteriyorum.
Komşularımın andı.
Komşularım zaten görüyorlar Fadime Yenge'yi çıkarıyorum ya.
Komşularım Allah sana razı olsun. Bunu çıkanlar Yüksel gelinimin bacısı olur. Onlar o anda da annesi olur, çık- anne- annesinin kocası yok çıkmak istemiyor. O da bacısı olur. Onlar o da yeğen olur.
O hacıya gitti Beytullah yüzünü sürttü.
He, onun için şey etme, izin, oğlanlar izin vermiyor arkadaşlar.
Ondan çıkmıyor. Oğlanlarım kızar diyor. Ey aşırala.
He, tabi canım.
Ee,
Avur adam.
Oğlanlar kızar. E, onun oluşu ağır.
Avur.
Beton gibi o.
Vallahi telefonun ekranını ne doldurur çıkarsam.
Ha.
Ne, nere ağır? İkimiz teraziye çıksak sen benden ağır gel.
Olmaz.
Olmaz olur mu?
Yo haşıralam öyle değil.
Nasıl da yapmış çatmış o oğlanları nasıl akıllı akıllı büyütmüşsün.
Ne vereceksin?
Nasıl iyi iyi. Her yere bir yuva kurmuşlar, her tarafa bir daire kurmuşlar. Şu dağın tepesine vardım da kız nasıl yapmış kızlar Gülizar gittim eve. Anan da nasıl yakışmış evin içine.
Yaprak sarmasını yedik.
Neler hazırlamış Rahime gelin.
Keki yedik İrame gelinin.
Allah yar yolunu vermedik.
Adaşım olur Rahime
Yapar canım.
Ya bu senin
He.
gelin, onun benim adımdan
de he, o kadar
Sonunda aynı.
onun adı da.
olsun.
Cenab-ı Allah her yerde daratmaz mı atmaz yani.
Ee, Gülizar'ım iyiler kız, vallahi annen gibi pek iyi bir vardı ben öyle. İnek, inek buzaları çıkmış da alamadık kurbana.
Neyse değerli takipçilerim bugünlük videomuz da böyle olsun.
He yani.
Ee,
Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Lale ablam da gidecek gayrı kardeşinin evine.
ko- ee, oraya gidecek.
He.
Ondan sonra daha bayramcı gezeceğim. Anca kasaplar vardı. Kaç gündür sucuğuyla kıymayla uğraşıyordu.
Ee, yazık.
Bu onda bitirmişler. Ablasına gelmiş. Öteki ablalar çok. Kardeşler çok Lale abla da bizim gibi bitecek değil ya.
Üç kardeşi var.
Teknede çörek büyük biz.
Yedi bacın mı var kız?
Ondan sonra öyle arkadaşlar dostlarım bugünlük
He, yedi bacı.
Yedi bacısı var, üç de
Biz
de böyle
kardeşi var.
de komşu yok, din kardeşi öyle
olsun.
On, on, on kardeşsiniz siz.
şey olur hep birimiz birbirimize. He, on.
On kardeş. Üç oğlan, sekiz kız mı?
Ondan sonra öyle arkadaşlar bugünlük de böyle olsun. Lale ablayla hatıra olsun videolarımızda değerli
Yedi kız iyi.
He.
dostlarım. Kendinize iyi bakın. Buradan da Antalya'da selamlar.
Emine ne oluyor da Emine de
Hepiniz Allah'a emanet olun.
Es,
Allah razı olsun.
Emine'ye selam söyler gidince.
el salla lale.
Antalya'da selamlar
Olur.
Bacım Emine.
yolluyorum arkadaşlar.
Gidelim bir uğrar.
Lale
Uğrarım, uğrarım,
Çok
abla senin memlekete de
uğramam.
selam söyle.
selamlar gönderelim.
Hatice bacına gidecek mi?
He, selam gönderin.
Melihcan
Hatice bacıma mı?
He.
şehitle.
Onu gelirken ge- götürdük ya gördüm ben.
Nasıl iyi mi? Kimin yanındaydı?
Neyse değerli dostlarım haydin hayırlı
Kimin yanında mı?
Evet.
akşamlarınız olsun.
İyi, baksınlar yavrum.
Sonlandıralım gayrı haydi.
Haydın Allah'a emanet olun. İyi akşamlar olsun değerli dostlarım. Ha- Sağ olun, var olun. Like atmayı unutmayın. Beğeniler yapın, mesajlar atın. İlave tatlayıp geçmek. Haydın iyi akşamlar.
Haydin hayırlı akşamlar arkadaşlar.